And a goal bewitching in its beauty.
Uy.
Able to stay with it. And he's having a field day.
Evet, yeni bir kariyer videosundan tekrar merhabalar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Aquino iki gol attı. Bradford'un içinden geçtik. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Aha. Emirates. Aha. Ha yok, o değilmiş. Tamam. Walsall. Walsall'da değil mi şey eğleyen. Bakalım burada tur atlayabileceğiz mi ya? Premier Lig'in de bu şeyi güzel. Bin tane kupa maçı şey maçı oluyor. Sadece ligden gitmiyorsunuz. Gençler kadrosu. Bakalım. Şimdiki bizdekiler değil mi? Aynen, diğerlerine şey vermişim. Sen dengeli git. Ben buna bir şey verdiğim an bozulur bunun şeyi. İki sene içinde seni ana kadroda görmek istiyorum aslan. Yo, bir sene değil mi? on altı yaşında alabiliyorduk. Şuraya gel bakayım sen. Glennon gelsin. Alexandro'yu ama şöyle hızlı değişim yapalım. Böyle değil, pardon. Hah, buymuş. Kahan ne alaka ya? Dur. Alexandro. Hah. Tamam. Başka da yapacağımız bir şey yok herhalde. Bakalım. Evet evet. Bize bir tane kaleci lazım. Kaleci hiç yok bizde. Gomez de sakat yedi ay. Geçmiş olsun. Onu da bekleyeceğiz. Neyse. Maçımıza çıkalım. Kupada deplasman. Milli takıma mı gitti? Kim gitti lan? Krokombe Yeni Zelanda, Deniamos Kuzey İrlanda. Hayda. Lan kaleci lazım bize o zaman. Hani şimdi olmasa da bir sonraki maçta lazım. Dur. Oyuncu ara. Serbest. Serbest olması benim için yeterli bir kriter. Şunun kaleciliği bir tık yüksek. Bu da bir tık iyi. yetmiş altı var. yetmiş üç. Tamam, seni alalım. Sen direkt gel ya. Hiç uğraştırma. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Oha, buyurun buyurun. Kalecimiz bu mu arkadaşlar? Evet. Evet, başlayalım. Ee, rotasyon. Az forma giyen. Çok önemli. Hmm, tamam. Hadi bunu kabul ettik diyelim. Şu kahve bardağını bir temizlese miydik acaba? Kaç yıllığına gelmek istediğini konuşalım. beş yıl. bir yıl. Hem çok önemli olacaksın hem bir yıl. dört yıl. üç. Hala bir diyor ya. Tamam hadi. Serbest kalma. Lan. Lan yanlışlıkla attım ya. Geri düzenli gidemiyoruz mu? Maaş on bin desek. Aa, maaş veremiyoruz lan.
Kabul etmeyecek. Aa, kabul etti. <laughs> Kabul etti. Yalnız imza primi on, on altı euro mu ne verdik adama lan? Aa. <laughs> Allah bilir kaçlık oyuncu. Alan Aguirre. Bakalım. A'lık almışız yine güzel. Mükemmel anlaşma. Kaç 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 kaç? yetmiş iki. İyi, şu an bizim Krokombe'den iyi. Harika ilk on bir. Yersen. Yaşı bir tık yüksek. Sözleşme iki yıl, maaş dokuz bin. Biraz kötü ya. Ama diğer her şeyi iyi bizimkinden. İyi iyi. Ronaldo ne oldu aslanım? Sana teklif meklif vermem bu saatten sonra. Bizi yenseydin belki düşünürdüm. Bu yetmiş iki ise öbürü de yetmişlerde bir şeydir o zaman. İyi ki teklif vermemişiz. Şimdi kadroya gidip hemen oyuncu geldi mi bize? Gelmiş bile. Oh güzel. Şimdi burada iki tane santra olmasına gerek yok. Demetro'yu sen çık aslanım. Krokombe'yi alalım. Şöyle tamam. Bundan sonra ana kadromuz budur. Sağ orta sahaya ya da sağ kanada bir yakın zamanda belki bir birkaç yüz bin paramız olursa bir yatırım yaparız. Ama onun dışında bilemeyeceğim. Şu kupalardan falan da para kazanamıyoruz ki. Gelse de paraların hepsi lig sonuna geliyor. Sen kimsin?
Our cameras on one man. Three goals in three games, a nightmare for opposing defenders.
Callum Hendry. Ulan sen mi gene? Şerefsiz. Sal beni be.
This.
Yalnız köy takımı resmen ya. Şu stada bak.
Hello and welcome gantry today.
Zaten bizim lig şey bizim stadyum da öyleydi de Allah'tan biz aradan kaçtık, bir şeyler aldık falan, bir şeyler yaptık.
No rain in sight. I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
Aitor. Top kontrolü sıfır.
And we have live action from the oldest of all cup competitions, Stuart.
Pası da kötü.
Well, there's nothing like a good cup match to boost confidence.
Formadan çektik hakem, hiç görmüyorsun.
These two teams will be hoping this could be their year to win this tournament. Yes, there's...
Could be.
Helal be Aguirre.
Good hold on it. It's a corner.
Aslanım ilk maçında iş yapıyor. Aguirre. Üstüne çekilmiş olsun. Üstüne çekilip yiyen de var.
It's a short one. Promising position, this. Simple save, really.
Güzel. Aguirre.
Well, this is the day, his debut forthcoming, and it's going to be fascinating to see what he produces.
Öf.
Stuart, what do you think we should expect to see from him?
Well, as a keeper making his debut, he just needs to have a solid game.
Can't miss, surely!
Haydi be.
And the keeper was up to the task.
Güzel güzel. İlk pozisyonda direkt zorladık.
And over it comes.
Ah be, ah be.
Clearance wasn't decisive.
Morris, yapma aslanım.
Marcos Alonso. Aitor. Crossed into the penalty area.
Hadi. Yak.
Well, at one point on its flight, I wondered if the keeper would have difficulties, but no problems in the end.
Kalecinin ismi o King.
Lan hoşt.
And a good challenge to bring that attack to an end. Tremendous ball played through, and he's in. And there it is, the opening goal, one nil, and they'll feel that.
Kaleciyi fazla açtım. Dedim belki alır diye. Yok. Ama bu oyuncuya yazar.
Here's the goal again, and it's to set up the chance.
Sonuçta benim kontrol ettiğimi bilmiyorlar.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Bir maçta bir gol. Adam geldiği gibi gol attı.
What an emphatic finish that is.
Helal lan bize. Güzel Aitor. Güzel Aitor. Ya şu topu biraz sürükleyebilir artık ya.
He read the situation attentively and did his job. Well, it was a foul, but you can't really tackle like that and expect to get away with it.
Hemen hemen. üç saat avantaj verin ha.
Plenty more to come. You.
Lan.
It has been excellent. They'll be happy with the way the game's going at the moment.
Hoşt.
And good use of advantage, the referee allowing play to continue.
Ayna.
Pressing high to win the ball. Quite accurate enough, Stuart.
Çok kötüydü.
Well, I think he should do better there. But at least they're now not.
Rezalet. Waterfall kalktı kafaya, güzel. Hop. Ulan oraya mı atıyorum ben?
Well, that was a very fine read.
Bu ara paslar niye bu kadar gerizekalıca gidiyor ya?
At the opposition here. And the referee has given the corner.
F A Cup'tan ilk turda elenirsek yandık biz yalnız ya.
So maybe scope here for them to add to their lead.
Şeyde dördüncü tura kadar geldik. Karabao'da mıydı bir şeyde? Ah.
And there it is.
Bu maçı kazanmamız lazım.
Well, underway once more. Fine vision.
Güzel.
A chance for them to provide a test in the form of a corner.
Alonso be.
It's a short one.
Bizim adam mal oldu orada, mal. Tuşa bastım böyle ne oluyor?
Oh, great defending.
Şaşırdı adam ya. Şuna bizimkiler yürüyemiyor ki topu götürsün.
Straight offside, but only just.
Ha. Offside'miş lan dedim, dümdüz müdahale yapıyorum. Nasıl gene faul oldu?
Andy Topham, that's Andy Topham. Can you please return to your vehicle immediately? Thank you.
Morris. Hadi aslanım. Hadi Aquino.
And they've done it to square the game once again.
İşte bu.
Exhilarating.
bir bir. Biz bitti demeden bitmez.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace. And then the shot could not be hit any better.
Gol beklentisi sıfır kırk.
Struck with such venom. Great goal.
Demek ki buralardan çok atıyor aslan.
So back underway. They've levelled it at one one here.
Ya da o neye göre belirleniyor bilmiyorum ama. Ya bu da bir maçta bir gol.
Well, we're into the final half hour.
Hmm, kupa diye değil mi?
Moving
Into the advanced position.
Aa, hakem. Heh.
He thwarted the attack illegally.
Lan sakatlamayın adamı.
Now perhaps a card is forthcoming.
Zaten bir tane yeni sakatlık var. Ver kart ver. Heh, iyi.
And a yellow card for that, Stuart.
And he's gonna have to be careful now. That was a silly challenge.
And a goal almost bewitching in its beauty.
Uy!
Excellent technique.
Çok güzel be. Alonso takıma katkıları bitmiyor adamın, bitmiyor. Ne oldu lan? Köy takımı. <laughs>
Let's take another look, because this is a great bit of skill. The way he wraps his foot around the ball to bend it into the corner. What a good free kick that is.
Üf, ne güzel vurmuş be.
Goal for the visitors, number
Well, back underway as we reflect on the goal that's made it two one.
Az önce demiştim. Biz bitti demeden bitmez diye. Ne oluyor?
Now that'll be a free kick.
Lan ne hemen sarı kart ya.
Well, he's gone into the book.
Well, he was late and he deserved a booking for that.
Kardeşim koldaki pazu bandına bak, respect yazıyor ya. Azıcık saygın olsun be. Hemen sarı.
No nonsense clearance.
Hayda.
That's a useful cross.
Güzel.
Goalkeeping. Surely it's only a matter of time if they keep piling on the pressure like this.
Offside yok, offside yok.
Yes, end-to-end stuff, but now they're forced to track back. Wonderful chance!
üç geldi.
And he's made it a brace for himself.
üç geldi, üç geldi.
The defender's just unable to stay with it.
Şşş.
And he's having a field day.
Biz bitti demeden bit... <laughs> Yeter.
The pace in which they break forward is devastating. It's so hard to defend against, while the movement in the box is equal to it.
Tıka tıka tıka.
It's such good timing. What a goal.
Now the Hunt. Well, tremendous block.
Ah be. O.
Good pressure. Can they make something of this? And the cross into the middle.
Hadi. Oha.
Save, but still a chance.
Ah.
Gets his glove on it.
Kafalar birbirine girdi orada. Yok, o neydi öyle? Pası daha hızlı attığınız zamanları gördüm. Şerefsiz o nasıl şuttu ya.
Two. Looked like an effective counter-attack.
Oh.
Brilliantly read.
Ah be. Allah Allah.
He's in behind.
İşte bu. Az önce yapmak istediğim buydu. Kaleciden de özür diliyorum. Ben yapamadım çünkü.
There's the final whistle. The travelling fans are full of the joys because they are moving on.
Ama üç tane attık sonrasında kendimizi affettirdik diye düşünüyorum. Siz de kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Well, as the scoreline would suggest, it was a comfortable win.
Evet hocam, evet çok iyiydi değil mi?
They had to play really well to get their victory.
Evet. İkinci yarıda ne oldu öyle ya?
In particular, I thought their midfield really imposed themselves on the game.
<laughs> Aguirre.
They'll need
Hemen bir röportaj. Hemen bir kaleciye övgü.
Maçın ardından izlenimlerim. Oyuncularım adına mutluyum. Çok iyi oynadılar. Yine iki gol atmış. Aslan parçası. Atıyor yani, tutamıyoruz çocuğu. Keşke yeni kalecimiz hakkında da konuşsaydık bir.
Thank you for your time.
İlk maçında beklentiler yüksek. He he. <laughs> İşler bu adamı aynı oyuncusu seçmişler. Yazık size, yazık. Püh. Papa John's Trophy. Direkt maça geçelim. Uğraşamayacağım her maç her maçta. Bogle, Zanzala, White, Day. Day, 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 day.
This is when things get really tense in the group stage.
Yine deplasman.
They know full well a place in the knockout stages is something they can almost touch.
Yeter be kardeşim.
Will they be able to make it?
Hani biz neredeyiz biz? Heh.
The action comes your way next on E A T V.
Maç öncesi olacakları bir tık gördük gibi. Gol atacağız, sevineceğiz falan filan.
Well, just ideal. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson.
I'm Derek Ray. Yeter kardeşim, her maçı da sen sunuyorsun. Erman Yaşar falan yok mu kardeşim?
And we have group stage action from the Cup coming up.
Getirin olsun biraz da. Ulan FIFA'nın yeni oyununda Erman Yaşar'la falan hani Türk bir seslendirmenle, spikerle anlaşsalar ne güzel olur ha.
And they should go through.
Well, he keeps going.
Hop hop.
Can they forge ahead?
Hadi bakayım.
They do! And you've got to say they're good value for the lead.
Papa John's Trophy'de de bir üst tura çıkmaya hak kazandık gibi görünüyor. Daha sekizinci dakikadan.
Well, you have to admire this bit of play. Just look how he runs with the ball. He always looked in control, didn't he? That's a brilliant goal.
Atıyoruz. Aitor. Kaleci de ne yaptıysa artık.
How important will that opening goal prove to be?
Wait. I'm waiting here. Olmadı.
Plenty of options.
Güzel.
Getting right on top of their opponents and winning it back.
Hayda. Kendi takım arkadaşından iyi pas attık adama ya. Bak yine. Ara pas kullanmasam mı bir daha? Bu nedir kardeşim ya?
Well, that's how to put in a clean tackle.
E yo, pası da kötü atıyor.
But stout defending when it mattered, pressing their opponents.
Hoşt. Hop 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 hop.
Great effort to keep that one in play.
Aitor. Pazara yolladı onu.
Space afforded him.
And just failing to bend the run enough.
Eh.
And the flag has been raised.
Offside olduğunu tahmin ettim, o yüzden biraz oyalandım da orada. Bakalım değil mi falan diye. De Angles. Buraya Norman.
De Angelis. Well, they want that equaliser, but their passing remains smooth.
Hop. Güzel.
I'll just... Hunt.
Hunt.
How could he take them on and beat them?
Drysdale. Lewis.
Bogle.
Lewis, it's hammer time.
Edwards. He has teammates around him.
Güzel. Hobarey. Aitor aldı yine.
There you can see it, the visitors haven't been able to control possession, but what they've done with it has been really good, and they'll be happy with the way the game is being played at the moment.
Bakalım yine gol atacak mı? Oha. Green.
They love to play on the counter-attack.
Verdi Morris'e.
Yes, a really effective performance all in all.
Ne oluyor lan? Ah be.
No problems for the keeper.
Hop. Hunt. Hunt yap şovunu aslanım. Olmadı.
And there goes the half-time whistle. Well, a bright and positive,
Arkadaşlar kusura bakmayın. İkinci yarıda skoru değişmiş görüyorsunuz şu anda. Az önce sekseninci dakikada oyuncu değiştirmek için ara menüye girdim. Yani şuraya tekrar girmek istemiyorum, yine bozulur falan. Oyuncu değiştirirken değiştirmedi. Hatta oyuncuların yerini de değiştirmiyordu. Birkaç bir üç beş saniyelik bir şey koyarım oraya. Aa, oyun bozuldu. Ne oluyor lan? E yine çıkmıyor. E hiçbir şey değiştiremiyoruz da. Oyunu bozduk şu an. Çıkmaya çalışıyorum, çıkmıyor. Kaldı o ekranda. Oyunu komple kapattım. Tekrar açtım. Biraz sinirlenip komple videoyu kapatmıştım. Dedim böyle bitmesin video. İkinci yarıda <laughs> biraz fa- sinirlenip fazla gol attım galiba, bilmiyorum. Böyle üç sıfırdan devam edeceğim. Kusura bakmayın tekrardan.
looking rather comfortable for them. Lewis.
Get him there Lewis.
And winning it back.
Morris. Morris kaptırma aslanım. Güzel.
Nicely timed tackle.
Güzel Morris. Güzel. Değil. Ya ben bunları iyi deyince niye hemen şımarıyorlar, kaptırıyorlar, şey yapıyorlar ya.
Offrande Zozala.
Zanzala yazıyor. Zozala ne ya?
Omar Bogle.
Güzel.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Güzel.
Real chance.
Hunt. Hadi aslanım. Ah be.
A smart stop here.
Güzel.
Of their substitutes bench.
Hadi. Ah be.
Clearance wasn't decisive.
Maguire Drew.
Can he convert?
Şöyle.
A goal! And I tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
İşte aslan parçası.
And this is turning into something of a rout.
Newport County.
four nil.
Ha!
Wonderful challenge and a throw-in coming up.
Atamadık. Bu arada Papa John's'ta daha önce maç yapmışız biz. üç puanımız varmış. Şu an ikinci maçımız.
Bowen.
Grup aşamasındaki.
Edwards. Very quick thinking there.
Şöyle bir hop hop hop. Hehe.
And providing width.
Pazara gidelim.
Oh, big opportunity.
Şöyle gelir mi bir gol daha?
A goal!
Ne oluyor?
They're really being spoiled.
Şova kalktık.
This is attacking football at its finest.
And he finds the back of the net. It's a wonderful goal.
Hop alamadık.
My goodness, it's so one-sided.
Bogle.
five nil in this match.
Güzel, güzel, çok iyi. Hunt.
Well, since they have the ball, the referee playing advantage here.
Ah be, kötü yere attınız ya.
What a genuine, but it was squandered.
Lan Akkoyunlu ne yapıyorsun?
Goal kick, and the substitution will occur now.
Ee, hiç oyuncu değişikliği yapamam şimdi. Oyunu yine bozacaksınız, yemezler. Hop.
This might have potential.
Vele vele vele. Şöyle bir içeri açalım.
And played to the front post.
Yok.
Well, it wasn't quite as good as it looked when it left the boot.
Kalecinin içine de girmeyelim. O kadar da değil herhalde.
And he saw the situation developing.
Aslan Marcos Alonso be.
Aquino.
Alonso dedikçe aklıma Alfonso geliyor. Şeyde, Yalancı Yarim'deki.
And it might be. I'm afraid it goes down as a...
Barış Akarsu'nun oynadığı karakter.
Goalkeeper got really lucky.
Ha lan.
He can't believe it.
And we will have a couple of additional minutes at the end here.
Buradan da gol yemeyin ha.
And there it is, the full-time whistle here.
Güzel. İşte böyle. Hadi bakalım.
And
İki kupa maçı.
Well, it's two from two, and they're in the driving seat now.
İki ağır galibiyet.
They just need...
Akuyla şov yapma. Sevineceksen sevin, şov yapma aslanım. Bir maç sonu röportaj verelim. Bu oyuna bir sövelim. Bradford da iki sıfır ha. Gelsin gelsin. Bir yerlerde kapışırız artık.
Time for a few questions.
Evet. Bunu hak ettik yani. Oyunun müdahalelerine rağmen harika bir performans. Helal olsun Hunt. Aynı seviyede değil. Tekrar denesinler. Belki yenerler o zaman. Bak ben bir sıfır yeniyordum.
Thanks, that's all the questions we have.
Maç iptal oldu. Geri geldim beş sıfır yendim. Ha, görüyorsunuz. Her türlü yeniyorum ama. <laughs> Evet. En azından videoyu böyle güzel bitirebildik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, aşağıda yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki yayınlarda ya da videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I.